Seçimler geleceğini hicapçı çalışıyorlar şu an. Herkese nasıl? Benim kıvır.
Akın Hanım.
Benziyor alerjimi görünce. Selamlar herkese.
Biraz hızlı bakabilir.
Aynen kardeşim. Bir kafe
Alerji vereceğim deyince onlar
Paylaşsınlar ya. Etrafınızda bir şey söylediysem ne duruyor? Kullanıyorum. Ne böyle?
Şey mi?
Olduğunu söylüyorlar. Denememi yarıda bıraktım bunun için. Evlilik dönemindeyim.
Sana ne almış?
Hangi kızlar?
Perlis.
Ya da yüzünüzü tam kurulamadan
Alamayış.
Tamam. Yani. Son olarak bu varsa da cevaplayabilirim. Oldu mu?
Evet hocam.
Bir de askerdeyken çağırmış.
Yok.